Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün bana en çok sorulan soruya videoyla cevap vermek istedim. Soru şu şekilde. Son 2 gün kala hocam neye bakmalıyız? Arkadaşlar bence öncelikle şu an aynaya bakmalısınız. Lütfen gidin aynaya bakın ve aynada gördüğünüz kişiye şunu söyleyin. Sen aylardır ders çalışıyorsun kardeşim. Elinden geleni yaptın ve büyük bir saygıyı hak ediyorsun. Ciddi bir şekilde sizin hakkınızdaki düşüncem bu arkadaşlar. Elinizden geleni yaptınız. Aylardır içinizdeyim. Deli gibi ders çalışıyorsunuz. Gerçekten büyük emek var. Büyük saygıyı hak ediyorsunuz. Yine de sorduğunuz sorulara kısa kısa cevap vereyim. Deneme çözümü izleyelim mi hocam diyen arkadaşlar. Eğer netleri kafaya takmayacaksa, sıkıntı yaşamayacaksa çözümleri izleyebilir. Kendi çıkardığınız özetleri okuyabilirsiniz. Tekrar videoları izleyebilirsiniz. Ya da mesela Fatih abinin çözdüğü sorulardan biri kafanıza takılmıştır. Ya ben gidip bir bakayım diye o kanalı ziyaret edebilirsiniz. Ya da Eyüp hocam en son tekrar yapıyordu süper. Onlara bakabilirsiniz. Bunlar artık kişisel tercihler. Ama anahtar kelime siz gerçek anlamda emek verdiniz ve saygıyı hak ediyorsunuz. Lütfen kendinize bu olumlamayı yapın. Sonrasında ise 2 gün boyunca kendinizi çok yormadan istediğiniz tekrarları yapın. Ben olsam tekrar yapardım, yine söylüyorum. Daha önce öyle yapmıştım çünkü. Sınava çok az kala biyoloji tekrarlarımı yapıyordum ve yürüyüş yapıyordum arkadaşlar. Lütfen son 2 gün hareket edin ki daha rahat uyuyabilin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.